Soğuk havalar kış çayına olan talebi artırırken uzmanı fazla kurutulmamış bitki çaylarının tüketilmesini tavsiye etti. Yozgat'ta aktarlık yapan Yakup Yılmaz, havaların soğuk olmasından dolayı kış çaylarına talebin arttığını söyledi. C vitamini zengini ıhlamur, kuşburnu, adaçayı gibi ürünleri müşterilere önerdiğini belirten Yılmaz, bağışıklık sistemini güçlendiren bitkilerin daha çok satıldığını ifade etti.
İsmim Yakup Yılmaz. E, Beyoğlu Baharat İşletmecisi olaraktan e, çalışıyoruz.
Ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
Beşinci yılımızın içindeyiz. Baharat aktari ürünleri olaraktan vatandaşlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani e, ekseriyette e, baharat ürünlerimiz ve e, aktar ürünlerin hemen hemen hepsinde bulundurmaya çalışıyoruz. Yani e, şu hava malum havaları da soğuk. E, dolayısıyla şu sıralar e, kış çaylarımıza e, atıyorum veyahut da C vitamini yüksek orandaki bitkilerimize bir talep var. Bize bunlara tabii e, işte kış çayıdır, e, atıyorum kuşburnudur, ıhlamurdur, e, yani ada çayı e, bu gibi çayları öneriyoruz. E, müşterilerimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, yani şu sıralar e, karışık bitki çayı, ıhlamur, zencefil, zerdeçal en çok tüketilen bağışıklık sistemini güçlendirdiği için e, en çok bunlar tüketiliyor yani. Özellikle de ıhlamur.
Peki karışık bitki çaylarının içerisinde hangi e, bitkiler oluyor?
E, yani e, atıyorum karışık bitki çayının içerisinde e, ada çayı, ıhlamur, atıyorum altın otu, ebe gömeci, e, karanfil, limon yani birçok ürünümüz var. Mesela boğaz ağrısı falan için gelenler işte eve gömeci ile ada çayını birlikte öneriyoruz. E, bu çok iyi geliyor. Boğazdaki iltihabı sıyırıp alıyor. İşte ne bileyim işte kuvvetli öksürük falan olanlar için biz ayva yaprağı e, özellikle e, rahatlatır. Ondan sonra e, yine genel vücudun soğuk algınlığı gribal enfeksiyonlar için ıhlamuru, e, kuşburnunu öneriyoruz. E, bu bu şekilde. Yani tabii e, çok e, bu bitkilerden e, fazla kullanıldığı zaman tabii ki ister istemez e, bağırsak problemleri falan olabilir. Mide bağırsak problemleri. Onun için de ölçülü ve e, belirli bir süreli kullanmak lazım. Atıyorum işte e, vücutta bir hafta kullandıktan sonra e, şey yapması lazım. Vücudu bir dinlendirmesi lazım.
Çok sık tüketilmesi doğru değil yani.
Aynen, aynen. Yani genelde ne olursa olsun mesela özellikle de bazı e, şeylerde biz e, kabızlık sorunları da çok şikayetler arasında geliyor. Mide bağırsakta mesela biz onlara e, bitkilerimiz var işte atıyorum sinamekidir, e, açlık otudur. E, bunlar da e, söylüyoruz müşterilerimize çok fazla kullanmayın. Kullandığı zaman bağırsak florasını bozuyor ve e, o bağırsaklardaki e, jeli e, şey yapıyor. Kayganlık özelliğini kaybediyor.
O şekilde de, yani devam ediyoruz yani. E, Bitki çayları ortalama e, 25 liradan e, satıyoruz paket halinde. Ama e, açıktan da kilo olaraktan sattığımız işte atıyorum ıhlamurun kilosu 2000 lira, e, kuşburnu 200 lira. E, normal paket e, yine kış çaylarımız var. 90 lira, 60 lira.
Peki ıhlamurun fiyatının bu kadar farklı olmasının nedeni nedir?
E, şimdi şöyle söyleyeyim. Geçen dönemde e, bayağı bir e, yangınların falan oldu. Bayağı bir ıhlamur ağaçlarının yandığını ve piyasada şu anda e, bulunmadığından dolayı fiyatı çok astronomik şekilde yükseldi. O şekilde vatandaşlar yani pahalı ama e, gram gram alıyorlar yani 20 gram, 30 gram, 50 gram o şekilde veriyoruz.